Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ha, adı neydi unuttum, boş verin. Yani böyle fişekler var, tamam mı arkadaşlar? Ha, ilk baştan başlıyoruz. Ben gene kastım. Bakın böyle fişekleri öldürüyorsunuz, sonra para kazanıyorsunuz. Ben kastım gene de. Hihihi. Ben, ben severim kasılı olmayı. Ya bu ne ya? Çok çok bağlı ya arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ay bakın burada tam, buradan bir şeyleri alıyorsunuz. Buradan da size bir şeyler veriyor. Şu an bende iki katı para var. Ha, Robux harcamadım. Robux harcamadan göstermeye çalışıyorum. Çünkü hemen bitiyor ya. Ha, eğlencesi kalmıyor. Siz de sevmiyorsunuz yani. iki dakikada hemen bitiyor. Azıcık Robux'suz göstereyim yani. Bir şarkıla öldürüyorum bu fişekleri. Çok oklu. Bu arada arkadaşlar Poyraz hala ha, ha adını söylemiyor. Ha, adı neydi? Ya bana istek atsın ki onunla çok oyun oynayalım ya. Ha, video çekeceğim. Ha, ha. Hem derim oradan derim ki chatte hem Poyraz ben hem video çekeceğim hem yanımda dur derdim. Ama keşke olsaydı. Ama niye yok ya? Neden? Aa, tamam oldu. Poyraz da olsa ha ona bir tane ped verecektim. Bakın bunlar hem bir tane ped verecektim bunu. Hem bir tane ejderham var. Onu verecektim. Bakın bu burada bölgeler var. on on T para istiyor. Ben bunu nasıl alayım? Ha, onu en güçlü kılıçlarla açmam lazım. Bu arada arkadaşlar orada P'li var. Burtası var görüyorum. Şurada da günlük ödülü var. Şuradan vur. Vur vur. Bu arada arkadaşlar bu oyunda ışınlanma falan yok. O yani illa yürüyeceğiz ya. Ha, o yüzden yoruldum ya. Ha, koşma diye bir şey de olsa. Ha, keşke. Aha, şu kasayı kırayım. on milyon para elmasım varmış. Bu elmaslarla ne yapayım ya? Ha? Bu elmaslarla bir şey yapılıyor mu? Bu elmaslarla bir şey yapılıyor mu? Arkadaşlar bak. Videoya like atanlara bu bu ejderhasını vereceğim. Hem tamam mı? Bu ejderhasını vereceğim. Sen de şeker kediyi vereceğim. Bir dakika lan.
Evet arkadaşlar, pardon, ejderha vereceğim onlara. Ha, e, pardon. Hmm. Arkadaşlar ufak bir baktım. Arkadaşlar baktım, onların puanı çok fazlaymış. Fazlaları takınca çok, çok iyi oluyor. En az kaç tane takabiliyoruz? Bir tane daha takabiliyor mu? Bir tane de bunu takacağım. Takılmıyormuş. Yok, onun yerine bu ejderhasını takacağım. Pardon arkadaşlar. Bir tane. Oğlum bu ne ya? Ha, bunlar gizli gizli kasılıyor mu? Bu ne ya? Bunların leveli artık bu level. Oğlum bunlar levelli çok. Bu özel için. Tamam arkadaşlar, o ejderha dursun. Daha fazla istemiyorum ya. Ya arkadaşlar burası çok level arttırıyor oğlum. Burası çok iyi. Arkadaşlar vallahi iyi, çok iyi. Arkadaşlar ben bunu anca A T yaparım. Bunun canı kaç? İyi indiriyoruz. Bu roketi indirirsek arkadaşlar yani e, oyunu bitireceğiz galiba. Çünkü bayağı para veriyor. Ha, onu anladım. Ama arkadaşlar ha, bu arada ben hani şu an en iyi pedlerden var. Ha, isteyenlere pedlerimden hem vereceğim. Hem yani bunları vermeyeceğim arkadaşlar. Bunları verdim mi direkt siz bitirirsiniz. Bana da en dandik pedler kalır arkadaşlar. Ha, o yüzden ben size ha, bunu vereceğim, bunu vereceğim, bunu vereceğim ve bunu vereceğim. Tamam, ama herkese bir tane vereceğim. Tamam.
Ama, ama arkadaşlar like atanlara vereceğim, yoksa ha, ha vermem hem ona göre. Ya sadece like atanlara var. Like atmayanlara yok. Yok, like daha önemli. E, abone daha önemli de neyse. E, şimdilik like diyelim. Arkadaşlar şu bu dört T'lik kılıç var ya, onu alınca direkt şu adamlara yardım edeceğim. Yani çünkü onu alınca arkadaşlar ha yani bomba gibi şey olacak. Bomba gibi olacak. Ha, yani bayağı ha, iyiyim şu an. İyi gidiyorum arkadaşlar, değil mi? Bence iyi gidiyorum. Yani iyiyim. Yani çok da fazla değil. Çok fazla olması için yani bayağı bir oynamam lazım. Sabahtan akşama kadar ben o kadar oynayamıyorum. Yoksa gözümüz bozulur arkadaşlar. Ha, sakın sabahtan akşama kadar oynamayı denemeyin. Benden tavsiye bu da size. Evet, öldürüyorum. Öldürdüm. Bu arada arkadaşlar iki kat para verme olduğu için şu anda çok para alıyorum. Vur, in, vur, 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 vur. Ne kadar büyük boya. O para, o kaç para? Bakın şu. O yanarlı dönerli bu. Ana. Çok pahalı. E olan kadar onlar ha bunu keserler. Abo. Oo, acele etmem lazım. Arkadaşlar siz de like atıp abone olup zil tuşunu açınca bana büyük bir destek gelir ve şunu atarım. Yani şu arkadaşlarla hadi. Ya tek başıma atamam yani. Yani o yüzden sizin yardımınız da gerekli. Ya bu onun yardımında kanala abone olup ana benden habersiz ki kestiler. Topla topla şu paraları topla. Topla abi. Topla topla topla. Abi keşke ben de kesseydim. Bu adamlar oyunu çok oynamış. Topla. Oo, arkadaşlar bir dahakine siz de yabancı adamlardan yardım alabilirsiniz. Bir daha. Şimdi kesebileceğim mi? Yok.
Yani keselim mi? Hayır, kesmeye var mısınız? Aa, arkadaşlar. Bayağı pa- Oha. Oğlum bayağı para veriyor bunlar. Topla şu paraları. Beleş. Aa, on altı saniye şu ne almam lazım. altı, beş, dört, iki, bir. Hadi sıfır. Öyle evet. Bakayım ne verdi. Elmas vermedi inşallah, değil mi? Elmas var. Ha, elmas istemiyorum. Ayşe paralara bakın ya. Direkt zengin oluyorum. Ay. Ayşe telefon düştü. Ayakta oturuyorum da. Uhu. Bu bayağı para veriyor. Bayağı hani arkadaşlar tam tam anladı. Abi tamam yeter. Anladık tamam. Tamam sus artık de. Hemen çünkü öyle bir para veriyorlar ki arkadaşlar. Diyorum ki çok para veriyor. O yüzden ben şey e, takılı kalıyorum. Takılı kalıyorum derken ben, e, neyse boş verin. Canım kaç indirmiş? O milyona indirir ha. Şundan ben bir tane keseyim. Bakın. O buna tek atar şu an o kılıç. Kılıç bende olsa ben tek atardım şu an ona. Ha, ama oğlum çocuk çocuk yardım etsene lan. Ana gitmiş bölgeye harcamış. Gel. Kırıyorum. Çocuğun yardımıyla kırıyorum. Aa, üç kişi varmış. Bir kişi daha var bak. Burada. Bak bunun altında. Oy, topla topla topla. Yeah, B veriyor. Arkadaşlar. Çok güzel de oyun bence. E, tavsiye ederim. Adını unuttum ama. Adını unutmasaydım şu an siz o, o oynamıştınız. Adı bir de uzun arkadaşlar. Adı çok uzun olunca Bir daha kesek mi? Evet. Evet. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.